Merhaba arkadaşlar. Hertel'den Dijitalevren TV Ayasofya Camisi'ne girdi. Şöyle titrek bir kardeşiniz olarak çekiyorum. Titremeyi olabildiğince azaltacağım. Muhteşem bir görüntü. Muhteşem şaheser. Yani dünya gözüyle mutlaka gelin görün derim. Ya bildiğiniz şaheser yani. Yani bazı şeylere böyle kelimeler yetmez ya. Gerçekten süper. Her yer tıklım tıklım bu arada. Buraya girmek de zor. Girebiliyorsanız gerçekten önce kendinizi şanslı hissediyorsunuz. Şimdi durdurayım, çekime devam edeceğim. Benim kızım da burada. Zeynep Naz'ı.
Dur, bekle, bekle, bekle.
Zeynep Naz, bir el sallar mısın?
Ellerini bağla şöyle, ellerini bağla şöyle. Şöyle bağla. Heh. Bak şimdi, dur, bekle. Bak şimdi. Bak şimdi. Ama elini bağla, ellerini bağla. Bağlasana ellerini. Bakar mısın Zeynep Naz?
Şimdi burada bir ana giriş kapısı var. Sonra şu kapıdan giriş var. Sonra da şurada ayakkabısız ve ayakkabıyı, yani ayakkabısız derken ayakkabıyı poşete koyuyorsunuz. Elinize de getirmiyorsunuz. Öyle bir giriş var. Zaten hiçbir yere ayakkabısız. Ayakkabılı girme şansınız yok. Her yer ayakkabısız girecek. İşte gördüğünüz gibi muhteşem bir yer. Her yer tarihi eser. Ben önce bakıyorum, inceliyorum, sonra size çekiyorum. Valla etraf kalabalık. O yüzden de nereye çekeceğimi tam kavrayamıyorum. Ne yapmıyor? Burası şu an caminin ön tarafı. Hocanın namaz kıldırdığı kısım. Şu an mihrabı görüyorsunuz. Ve minber. Yani dünyanın bence 7. harikası, 8. harikası dediğimiz olaylara girebilecek bir yer.
Şu an görüyorsunuz. Görevli abimiz de bize yardımcı oluyor. Her konuda bilgi sahibi ve her şeyi sorabilirsiniz buradaki arkadaşlara, bilginiz olsun.
Yani tarihi olarak 532'de yapımına başlanmış.
Hı.
Roma İmparatoru Justinianus tarafından 537'de bitirilmiş.
Hı.
5 sene gibi çok kısa bir süre zarfında burası yapılmış. Yaklaşık 10.000 işçi ile beraber burası yapılmış. O zamanın teknolojisinde bu kubbeyi buraya oturtmanın imkansız olduğunu, hatta bu yapının buraya yapılırken ilahi güçlerin yardım ettiğini falan söyleyen gruplar var. Tabii 1000 sene yapıldıktan sonra 1000 sene burası katedral kilise olarak Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olarak burası görev yapıyor. Bütün imparatorların taç Napolyon dediğimiz şu ilerisiz olan yerde
Şurada.
men section, only man.
Şurada hemen göreceksiniz orayı da.
Okay? İmparatorların taç şeyi burada yapılıyor. Törenleri burada yapılıyor. Daha sonra bu üçüncü Ayasofya. Daha önce iki tane yapılıyor. İki tane yapılıyor. Onları yıkılıyor, yanıyor, tahrip ediliyor.
Hı.
En son üçüncüsünü işte Justinianus tarafından buraya yaptırılıyor. İki tane mimara yaptırılıyor burası. Çok kısa bir sürede 1000 sene katedral olarak, ondan sonra 1453'te Fatih Sultan Mehmet burayı fethettiğinde camiye çevriliyor. Cami kıble yönü tayin ediliyor ve cami olarak burası görev yapmaya başlıyor. Yaklaşık 400 sene Osmanlı döneminde cami olarak görev yapılıyor. Döneminde müzeye çevrilip 2020'de Tayyip Erdoğan tarafından tekrar camiye çevriliyor.
Hı hı.
Onun için bütün dinlerin aşağı yukarı kutsal yeri gibi bir şey. Yani buraya her gelen bütün turistler kendinden bir şey bulabiliyor burada.
O çok önemli.
Tabii. Yani o açıdan çok önem ve değer veriyorlar. Hatta kutsal sandığın burada olduğuna inanıyorlar. İsa Aleyhisselam'ın 40 bin yıl sonra tekrar buraya geleceğine inanıyorlar. Onun için Ayasofya açılacağı zaman bu kadar kıyamet koptu. Bütün dünyadan ses geldi. Amerika'sı, Almanya'sı, Yunanistan'ı hepsi tepki gösterdi.
Hatta Ayasofya Camisi'nin hemen altında falan demişlerdi değil mi onları?
Tabii tabii. Yani yeri belli.
O tüneller falan var diye.
Evet evet. Tüneller var. Altta dehlizler var.
Evet, dehlizler var.
İnanılmaz bir dünya var altta.
Manyak dehliz.
Yok. Yukarısı kapalı tadilattan dolayı. Ondan sonra yani kutsal kasenin burada olduğuna, kutsal sandığın burada olduğuna inanıyorlar.
Evet, onu da duymuştum.
Onun için çok kıymet ve değer veriyorlar buraya.
Ama asıl değer hep bizimdir.
Tabii inşallah sonsuza kadar da bizim olacaktır.
<laughs> İnşallah her zaman bizim değerimiz kalacak.
Allah kıymetini bildirsin bize inşallah.
Amin, amin inşallah.
Yani insanlarımız gerçekten gelsinler burayı görsünler.
Evet.
Hatta gelmeden önce bir iki, hiç çok basit aslında. Herkesin elinde telefon var tabii.
Bilgilerini alsınlar.
Telefona bir internete bir yazsınlar. Ufak tefek bir bilgi sahibi olarak gelirlerse daha da keyifli bir gezi yapmış olacaklarına inanıyorum.
Aynen. Kesinlikle. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Rica ederim. Siz de sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Allah'a ısmarladık.
Sağ olun.
Şöyle girilmeyen yerleri de var daha. Yani burası açık değil. Buranın bir de ayrıca kilise kısmı da varmış. Ama kilise kısmına şu an için giriş izni verilmiyormuş. Yani şu kolonlara falan baktığınız zaman var ya, her şey muhteşem ya. Yani süper. Taraftan başlayıp şöyle görüntüyü size vereyim. Çok büyük, devasa bir cami. Bu arada buraya gelirken mutlaka elinizde bir poşet getirin. Çünkü dediğim gibi ayakkabıyla giremediğiniz gibi ayrıca ayakkabıyı da elinizde gezdiremeyeceğiniz yerler var. Yani o yüzden de mutlaka yanınızda ayrıca poşetler olsun, bilginiz olsun. Şimdi Ayasofya Kebir Camisi'nde ayrıca böyle bedava kitaplar var ve yabancılara hani İslam'ı tanıtmak için böyle güzel bir köşe yapılmış. Değil mi? Burada yabancı turistler için, değil mi?
Evet, bunlar evet, İslam'ı anlatmak için gayrimüslim
Hani İslam'ı öğretmek anlamında. Gayet güzel bir köşe olmuş.
İsterseniz verebilirim.
Ama bir tane eğer alabilirsen.
Hangi dil istersiniz?
Arkadaşlar bir şey öğrendik.
Şu arada gördüğümüz yer.
Burası bu şey küp gibi bir şeyin içerisinde yiyecekler falan varmış herhalde.
Hı.
Deyişlerine göre açıp onu yemişler.
Kutsal mı zannetmişler?
Kutsal zannedip burayı parçalayıp yemişler. İçine zarar vermişler.
O yüzden de burayı şöyle kapatmışlar arkadaşlar.
Kutsal zannediyorlarmış burayı.
Sonra da burayı kapatmışlar.
Aynen.
Bilginiz olsun. İşte böyle ufak tefek şeyler de öğreniyoruz. Şu kapıyı böyle çekmezsem olmaz. Buradan başlıyor. Sanırım 5 metre bir uzunluğa sahip. Ve 2,5 metrede kalınlığa sahip. Burada en kötü şey şu. Hepimiz çekim yapıyoruz. Hepimiz birbirimizi rahatsız ediyoruz.
Yani normalde siz burada çekim yaparken rahatsız olanlar bir süre sonra çekim yapıp başkalarını rahatsız ediyorlar. Hepimiz rahatsız oluyoruz çekim yaparken <laughs> maalesef. Şimdi ben mesela farklı köşeler görüyorum böyle tarihi yerler. Mesela kapalı ama şey yok. Yani mesela geldiğinizde okuyabileceğiniz bir tanıtım yok işin açıkçası. Burası herhalde kutsama yeri tahminen çocukları. Yani bebekler herhalde burada kutsuyorlar gibi geliyor bana, böyle kutsama tası gibi. Ama tabii ki gerçekten bilemiyorum, bir bilgi de yazmıyor. Yani şöyle duvarlara falan bakıyorum. Bir bilgi içermiyor işin açıkçası. Şu caminin böyle belli yine tarihi yerleri var. Yıkılmış ama eser olarak kalmış. İşte Ayasofya Camisi'ne girdik ve çıktık. Sizin için böyle bir özet, güzel bir çekim yapmak istedik. Umarım memnun kalırsınız. Yine bahçesinde böyle belli Bizanslardan kalma surlar var. Yani burada arkadaşına tanıttığı gibi her milletin bir dini tarihi var yani. Birazdan yavaş yavaş çıkışa doğru gidiyoruz. İşte burada abdest alabiliyorsunuz. Böyle küçük küçük yerler de var. Mescit halinde ve büyük cami olarak. Yani çevresinde de bir sürü mescit var yalnızca. Burada yine yanında camiler, böyle küçük camiler var. Burada tanıtım ile ilgili panolar bulunmakta. Yani gördüğünüz gibi burada inanılmaz bir şekilde farklı tarihler var. Gerçekten çok güzel. Şöyle Ayasofya Kebir Camii'ni dışarıdan görüntüsü ve tanıtımını şöyle görüyorsunuz. Burada Fatih Sultan Mehmet Han'ın böyle bir resimli panosu koyulmuş. Ve sonunda artık Ayasofya Camii, Kebir Camisi'nin gezintisini bitirdik. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel. Tarih güzel. Hertel'den Dijitalevren TV videolarını izlemeyi, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın. Dijitalevren TV'de kalın.